Acı olsun bu.
Ama acısı bir anda geliyor. İskenderun'dayız. İskenderun'da limana geldik. Limanın hemen karşı tarafında Liman Kebap var. Niye buradayız? Boğazına düşkün arkadaşlarımız orada kebap yemeden ayrılmayın dedi. Özellikle karışık çip çöp şişi meşhurmuş. Bakalım nasıl bir şey.
E, sakatatımız var. Onun yanında dalağımız var. Yanında yüreğimiz var. Baharatsız ciğerimiz var. Baharatsız kuşbaşımız var. Baharatlı tavuğumuz. En arkada kıymamız var. Onun baharatsızı da var.
Değil mi? Yine aynı şekilde mümkünatı varsa birer tadına bakmanızı isterim. Çünkü günlük taze olarak hazırlandığı için her şey gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Afiyet şifalar olsun.
Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Çok heyecanlıyım şu anda.
Ha. Oo, salatalara bak. Salatalar hepsi benim. Hepsi.
Pamuk ya. Hmm. Soğanı pişirirken lezzetlensin diye aralarına kuyruk yağı atıyorlarmış.
Kuyruk yağı.
Evet.
Güzel.
Biberlerin tadına bak.
Şunların değil mi?
Hmm.
Evet, olabilir. Hmm, çok güzel.
Sunumun orijinalliği. Bu karışık lezzetin tabağı artı bir bardak ayranı yetmiş lira. Eğer sürahide ayran isterseniz yirmi lira. Bu kadar ayran yirmi lira. Çok güzel.
Şimdi pasaj içinde isimsiz bir kahramana geldik. Kavurma yiyeceğiz ama ne kavurması? Nohut kavurması. Kavurma deyince aklınıza hemen et gelmesin. İçinde neler var bu nohut dürümün? E, nohut var, mücver var, domates, maydanoz, harika bir tat. Üstelik beş lirayla.
İşte böyle. Acı olsun mu?
Olsun. Aslında bunu Antep'te ya da Adana'da yiyin dediler ama bence e, Hatay'da da bir sürü yerde kavurmacı var. Yani zaten yol üzerinde ve pasaj içlerine göreceksiniz. Şimdi etrafımdakileri izliyorum. Durmadan limon suyu sıkıp tuz atıp öyle yiyorlar. <clears throat> Galiba ben yanlış yiyorum. Bir de limonlu deneyeceğim. Limon sıkınca daha güzel oldu.
<laughs> Demek ki boşuna yapıyorum ben.
Hatay Sultan Sofrası'ndayız. Tabii ki de Antakya'ya gelmişken meşhur Antakya kahvaltısını da yapmamız lazım. Buyurun. Yöresel Hatay kahvaltısı istedik. Bu kahvaltıda neler var? Zahter salatası var, sürk peyniri var, sakız murçlu yumurta, e, kavrulmuş sürk peyniri, ekşi yoğurt. Bir de çok güzel bir şey var. Zeytinyağıyla zahteri karıştırılmış olarak getiriyorlar. Kahvaltılık olarak yiyebiliyorsunuz. Zeytin salatamız var, çeşit çeşit zeytinlerimiz var, biberli ekmeğimiz var ve değişik kaytaz böreklerimiz var. Sakızlı murç, Antep fıstığının yabani hali. Son olarak bir de e, sürk peynirinden bahsetmek istiyorum. Bu sürk peyniri de çökelek, baharat ve sarımsakla beraber yoğrulup zeytinyağıyla beraber servis ediliyor. Tamamen yöresel tatlardan oluşan bir kahvaltı yaptık. E, sürk peynirini daha önce hiç yememiştim. İlk defa tattım. Taze zahter çok güzeldi. E, ekşili yoğurt gayet ekşi. Bazı tatlar çok acı ama hepsi çok lezzetliydi. Hatay Sultan Sofrası Antakya Kahvaltı Evi'nde siz de bu yöresel tatları deneyimleyebilirsiniz. Sınırsız çayla beraber bu kahvaltı bir kişi altmış T L.
Antakya'nın diğer lezzetlerinden biri ise döneri. Şimdi Antakya dönerinin tadına bakalım.
Çok üzgünüm müsaadenizle. Lavaşı zaten incecik. İçindeki etin tadı çok güzel. Ama zaten asıl olayı sosu. Bütün öldürücü darbeyi sos vuruyor. Buranın ustaları, üstadları demişler ki Haytalı asla bici bici değildir demiş. Hatta durumu fotoğrafla da anlatmış. Buraya Haytalı'yı, buraya da bici biciyi eklemiş. Lübnan'a ait bir tatlı olan Haytalı'nın yapımında mısır nişastası ve süt kullanılır. Yapılan muhallebinin, muhallebinin üzerine özel sütlü dondurması eklenir. Son olarak üzerine gül suyu eklenerek servis yapılır. Haytalı ismini bu tatlıyı yapan Lübnanlı'nın Haytalıya köyünden almaktadır diyor.
Hikayesini de yazmış.
Evet, bici bici ise Adana'ya ait bir tatlı olan bici bicinin yapımında buğday nişastası ve su bulunur. Yapılan muhallebinin üzerine meyve parçaları ve pudra şekeri serpilir. Son olarak üzerine buz ve gül esansı eklenerek servis edilir.
Biz şimdi Haytalı yiyeceğiz.
Haytalı yiyeceğiz. Affan Kahvesi'ndeyiz. Affan Kahvesi çok tarihi bir yer. bin dokuz yüz on üç yılında e, diye yazıyor gördüm kapısında. Burada ne var peki? Süvari kahvesi. Ben sade içmeyi tercih ettim. Çifte kavrulmuş çok keskin bir tadı var. Gerçekten kahve kahve ve akıp gidiyor. Burada da bahsettiğimiz haytalı tatlısı var. Kaşığın güzelliğine bakar mısın? Anam bu ne?
O tepki neydi öyle ya? Anam bu ne? <laughs> Nasıl tadı?
Şekerli.
Çok mu şekerli?
Hmm, çok şekerli. Ama çok böyle çok yumuşak. Böyle şey.
Fresh.
Aynen, bunu yazın sıcağında yiyeceksin. Koşarak buradan devam et. <laughs> Hı?
Rengi çok güzel değil mi?
Hmm.
Ben rengine bayıldım. İçinde buz mu var?
Buz gibi. Bence tadına bak.
İçinde buz var galiba.
Yeme sistemi farklıymış. Olayı, asıl olayı şimdi öğrendik. Alttaki muhallebinin çok soft bir tadı var. Şöyle bir parça muhallebiden, bir parça dondurmadan ve bir parça gül suyu alınca Şimdi birbirini tamamladı işte. Yani o keskin şekeri bastırdı. Çok güzel oldu. Ama hala söylüyorum, bu fikrimde kararlıyım. Çok böyle fresh bir şey. Mutluluk veriyor tadından ötürü. Belki gül şurubuyla mı ilgili?
Olabilir. Afiyet olsun.
Bir şey.
Genel olarak beğendim diyebilir misin?
Ya ben severim.
Sever misin?
Evet, ben severim. Bir süvari çay bardağında geliyor on lira. Haytalı ise on beş lira.
Heyecanla beklenen an geldi. Çınaraltı Künefe'deyiz. Künefe yiyeceğiz. Hemen yorumlayacağım. Öncelikle çok güzel. Üstü çıtır çıtır ve peyniri çok fazla. Gerçekten bu kadar dolu dolu peynir enfes. Tadı da çok güzel. Künefenin bir porsiyonu yirmi T L. Üzerine Antep fıstığı isterseniz yirmi beş. Üzerine ekstra dondurma isterseniz otuz. Yani her ekte beşer lira artış gösteriyor. Bir porsiyonu gayet büyük. Hatta iki kişi yiyoruz biz şu anda. Tadı da enfes güzel. Antakya'nın meşhur içli köftesi ora ve muhammarayı denemek için mezeleriyle ünlü Avlu'ya geldik.
Uzun zaman olmuştu etli çiğ köfte yemeyeli. Madem gastronomi şehrindeyiz, bunun da tadına bakmadan olmaz dedik. Başka bir dünya.
Avlu mezeleriyle ünlü demiştik ama mekan da gerçekten çok çok güzel. Şimdi muhammaranın tadına bakacağım. Bak. Acı ama bir o kadar şahane. Fakat çok acı. <laughs> İkinci bir lezzet olarak da kekik salatası istedik. Kekik salatası çok fresh ve içerisindeki nar ekşisi çok güzel. Gerçekten buradayken mutlaka bir nar ekşisi almamız şart. Çok güzel bir denge yaratmış. Yani kekik gibi böyle fresh bir tadın içerisinde nar ekşisi çok uyumlu bir tat yaratmış. Biraz daha alacağım hatta. Antakya'da ismini çokça duyabileceğiniz bir zeytin. Halhali zeytini.
Enfes.
Hem içinde kıyma var, hem de şu üstündeki hamur dediğimiz şeyde de et var. Şefin söylediğine göre eskiden evlerde yapıldığında içine bolca miktarda kuyruk yağı katılırmış ki daha lezzetli olsun diye. Bu da buranın tamamen yöresel, değil mi? Buraya özel tatlardan bir tanesi. Çok heyecanlıyım. Bu arada çiğ köfteden sonra bundaki beklenti çok yükseldi bende. Izgara tadı diye bir şey var ya. Zaten ızgarada piştiği daha ısırdığında belli oluyor. Gerçekten çok lezzetli. Şapkayı falan çıkardım. Niye? Çünkü çok acı.
Acı olan ne?
Orak şey. <laughs> Sorduk bunun içinde ne var diye. Çünkü o kadar acı. Baş biber diye bir şey varmış. Hani böyle yiyorsun, önce bir yemeğin kendi tadı geliyor. İçindeki diğer şeyler. Etimek varmış çünkü içinde. Ama acısı bir anda geliyor.
Ne oldu? Yandın.
Evet, yandım.
Şapka falan çıktı. <laughs>
Ama değişik yani, tadı güzel de hani bu acıya katlanabilirsen. Kalp alışır.
Kıpkırmızı oldun.
Çalan şarkı. <laughs>
Bu peynirli irmik tatlısı. Ee, içindeki peynir künefe peynirinden yapılıyor. Yani tuzsuz peynirden yapılıyor. Sünmesinin sebebi de bu. Sünme dediğimiz bu. Böyle çekiştirirken ki güzel edası. Hoppa. Şimdi tadına bakacağız. Üzerinde de tarçın var. Hmm. Şölen tadında. <laughs> Harika. Gerçekten çok güzel.
Geleceğim işim bittiğinde. Eve gideceksen sen getir, gitmeyeceksen bekle.
Heh. Kendi tepsi kebabını kendin götürüyorsun ha?
Malzeme, malzeme, malzemeyi aldık gidiyoruz.
Malzemeyi aldık gidiyoruz.
Ustam selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Buranın olayı bu. Kasapta etin hazırlanıyor.
Aynen.
Buradaki fırında da pişiriliyor.
Aynen.
Yemeği de karşıda yapacaksın gene. Hop.
Dört tane.
Hop.
Bunlar Ramazan ekmeğinden.
Tepsi kebabı için iki tane meşhur mekan önerdiler. İkisinin de gerçekten çok iyi olduğunu söylediler. Biz Vitamin Kasap'taymışız. Aşağıda olayı hemen hazırladılar. Ee, kendim onu teslim aldım, fırına götürdüm, verdim. Şimdi pişmesini bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Yorumlayacağım birazdan. Sordum. Raconu elle böyle bandıra bandıra yiyorsun dediler. Hadi bakalım. Şimdi şuradaki arkadaşlar şöyle bir ısırıyorum. Kıvamı köfte gibi.
Yorumunu bekliyoruz.
Yediğim diğer yemeklere haksızlık yapmak istemiyorum ama çok güzel. Evet. Niye böyle oldu?
Bitirir misin bunu?
Bunu bitiririm, yarın da gelip bundan yerim.
<laughs> Hadi afiyet olsun. Ee, tabii ben et yiyemediğim için ve Antakya'nın da mezeleri çok meşhur olduğu için ne söyledim? Karışık meze tabağı. Burada neler var? Humus var, tarator var, cevizli biber var. Ee, bu çok acı bir şey. Bu da acılı ezme. Bu çok acı olan şeyin ismi neydi?
Ee, yoğurtlu biber.
Yoğurtlu biber ama çok acı bir şey.
O bayağı acı abi.
<laughs> Evet ama çok güzel tatlar.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun.
Efsane. Çok yandı midem ya. Çok yandı ama çok güzel tatlar.
Hani gastronomi şehri falan ama hani aç kalmıyoruz sonuçta Hatay'da.
Kesinlikle canım. Ben var ya sabahtan beri yani çok korkuyordum doğuya gelirken. Hani böyle doğu illerinde et yemeği daha fazladır ya. Ama ben doyarmışım. Doyar da kilo da alırmışım. <laughs> Çok güzel hepsi. Meze cenneti. Ve son durum alalım.
Son durum sınırdan bildiriyorum. <laughs> Hatay'da genel olarak bir baharat şenliği var zaten ve yediğim şeylerden o baharatların tatlarını ayrı ayrı alabiliyorum. Pişirmesiyle mi ilgilidir, baharatın güzelliğiyle mi ilgilidir bilmiyorum. Ee, en önemli detay ise acı. Acı abi. Anladın mı? Acı. Bak mesela şu. Nerede o? Şunun ucunu ısırdım. Böyle bir şey yok.
Bu arada onun ucunu ısırdın da tepsi kebabını ne yaptın?
Tepsi kebabını gömdüm. Pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yerim. Çok güzel. on. O kadar şey gezdik, yemek. Hiçbirini on dedim mi? Demedim. on. Bir porsiyon tepsi kebabı otuz beş lira. Burada meze çeşitleri de var. Yeşim onların tadına baktı. Ee, Yeşim'in yediği o meze tabağı yirmi lira. Ayranlar da yedi buçuk.
Hurmalı cevizli. İlk defa yiyeceğim, hangisini tavsiye edersin? Cevizli. O zaman cevizli olsun. Bir tane tadımlık istiyorum. Beğenirsem birkaç tane daha alırız. Ne kadar? Üç buçuk lira. İlk önce kameraya bir göstereyim. Cevizli kömbe. Hmm.
Bunun üstüne pudra şekeri falan dökülmüyor mu?
Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Çok güzel. Alalım mı birkaç tane? Çok hoşuma gitti.
Evet.
Fıstıklı bir tane daha cevizli alalım. Bu arada sorduk. Mamule biraz benziyor dedim. Nasıl bir fark var dedin? Biri irmikten yapılma, bir tanesi de normal undan yapılma. Bu da Antep fıstıklı. Hatta onu da şöyle göstereyim. Ee, bir tane kabak tatlısının tadına bakmak istiyorum.
O ne?
O da kerebiç köpüğü. Aa, bak. Bu kabak tatlısı Antakya'da neredeyse her yerde satılıyor. Normalde çok kabak sevmem ama tadına bakacağım. Hmm. Çok değişik kristalize bir tadı var. Bir gece önceden kirece yatırılıyormuş. Ardından sabahtan akşam dokuza kadar bunu kaynatıyorlarmış şekerde. Çok uzun süre piştiğinden lezzeti bu kadar güzel oluyormuş.
Tadacak şeylerin sayısı bitmiyor. Hayatımda daha önce hiç yemediğim bir şey yiyeceğim yine. Adı Belen Tava. Belen'de bir yer ve namını çokça duyduğumuz, özellikle arkadaşlarımızın da tavsiye ettiği Kurtoğlu'na geldik. Bakalım bu Belen Tava nedir, nasıl bir şeydir görelim. Meşhur Belen Tava'nın hazırlanışına başladık. Domates var, e, kapya biberi var, yeşil çarliston veya yeşil biber var, sarımsak var, soğan var.
Evet. Evet.
Bu et ne eti?
Et. Kuzu et abi.
Kuzu eti.
Baharatlarımız var. Pul biber, tuz, karabiber.
Karabiber. Bu kadar.
Evet. Bir de yağın üzerine koyuyoruz. Bir de ilave salça suyumuz var.
Hı hı. Belen tavamızı fırına attık. O bir sevgiyle böyle sine sine aheste aheste pişiyormuş zaten. Bu arada biz Hatay'da hiç humusçuya gitmedik. Neden? Çünkü her gittiğimiz mekanda bize humus geliyor. Yani ba- bazı yerde nohutlusu geldi. Bazı yerde de sadece humusun baklayla yapılan versiyonu geldi. Sunumu tam olarak böyle. Böyle geliyor.
<laughs> Böyle geliyor kocaman bir ekmek.
Evet. Kocaman bir ekmek. Bu da muhtemelen diğerleri gibi böyle yeniyordur diye düşünüyorum.
Bana bana.
Hepsinin tadı birbirine bulanmış. Zaten fırında piştiği için demlene demlene neredeyse yirmi dakikada falan geldi. Pamuk gibi olmuş. Belen tava.
İçinde neler var?
Şimdi hepsini gösterdim, söyledim zaten içinde.
Hı. O tatların hepsi birbirine karışmış diyorsun ha?
Evet.
Ben ne demiştim o kadar beklerken? İçinde bir şey kalmamıştır. <laughs> O kadar uzun süre pişti ki. Namını hak etmiş mi?
Büyük şehirde falan yaşamasın insanlar ya. Vallahi.
Biz ne yiyoruz, yemek yemiyoruz ha?
Belen tava. Nasıl yenir?
İşte böyle.
Şimdi ne desem bilmiyorum ki, o üstüne en son koyduğu yağ bütün bu tavanın içine lezzeti vermiş zaten. E, çok az baharat var. Pul biber, karabiber ve tuz koydu. Hani böyle ekstradan bir baharat şenliği de yok. Baktığında yağlı bir yemek olmasına rağmen pamuk gibi yeniyor. Beğendim.
Yine olsa yer misin?
Yerim.
Bitirmişsin zaten, daha ne yiyeceksin? <laughs>
Yine olsa yine yerim, pişman değilim. Aklım yiyemediklerimde. <laughs> Hatay'ın bir diğer meşhur lezzeti ise Kaytaz böreği. Şu an önümüzde çünkü bir <laughs> hikayesi var önümüzde olmasının sebebi. Bugün Antakya'yı komple yürüyerek gezdik. Ee, kaytaz böreğini uzun çarşıda sorduk, kalmamış. Birkaç tane farklı yere. Müzeye gidiyorduk. Müzeye giderken yol üstündeki bütün fırınları sorduk. Kaytaz böreği kalmamış. Bu ne acaba, tadamadan dönecek miyiz derken sağ olsun Merve diye bir arkadaşımız var. Ailesi Antakya'da yaşıyormuş. Bize bir poşet yiyecek göndermişler. <laughs> Buraya özgü yöresel şeyler. Onlardan bir tanesi de kaytaz böreği. Bunu tam gösteremeyeceğiz diye düşünürken böyle bir sürprizle cuk oldu. Teşekkür ederim. Hem ailesine hem ona, ellerine sağlık. Şimdi kaytaz böreğini tadalım. Nasıl söyleyeyim, bu pastanelerde satılan poğaçalar gibi bir şey. İçinde kıyma var. Fındık lahmacun desen değil, lahmacun desen değil, poğaça desen değil. Böyle çok arafta bir şey ama tadının lezzetli olduğunu düşünüyorum. Zaten bir ev yapımı. Hı hı. Kıymasından gelmedi. Bu Hatay'da acaba kahvaltıda mı yeniyor? Hı hı, olabilir mi? Bu memleketin her şeyi güzel ya. Gerçekten.